Cümleten Annyeonghaseyo Pikachu'lar. Bugün deniz seviyesinin en kutsal halkını inceleyeceğiz, Cringeblink ve Armyler, ama başlamadan önce lütfen beyninizi çıkartın. Aksi halde ciddi problemler yaşayabilirsiniz ve sorumluluk almıyorum. Eğer beyninizi çıkardıysanız başlayalım.
Arkadaşlar bu arada herkes diyor ki Jennie de rap yapıyor ama Lisa daha iyi rap yapıyor arkadaşlar, söyleyeyim size bunu. Neyse. İlk önce başlıyoruz. Chance again Dubai and the sea and why met the make tonight your pass on fire sin your top the on the taste so on the the and the sea and I'm the gay on the two S I yeah Kion the bikini dog get to the clutch. Bana the bucket la Twitter and the soul ever say in la thing the la the to la cabla he da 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 sa sa ni me se he chia maganana look at me, look you, look at the Africa, you smile Nilga you are look at the world to get the world so Nilga you are.
Gençler, kız çok mükemmel, dağılın.
Başlıyoruz. Hey boy. Making me so ba ba. Every time I show up, I love a bomb. Making me so ba ba. Every time I show up, I love a bomb. And the moon, and the one, and the su, kapsa.
Evet, kesinlikle sen geçen yıl Big Hit E stajyer olarak girdin ve Selçuk Hoş'un videosunun altına sormuşuz gibi anlatmışsın. Siz ne içiyorsunuz Allah rızası için bana da verin, ben de içeceğim. Artık beynimi hissetmiyorum sanırım, benden hızla uzaklaştı. Neyse hadi bay bay.